Arkadaşlar, bugün sizinle kağıda bir resim resim çizeceğiz. Şimdi hemen şuraya bir çocuk çizelim ve çocuğu da boyayacağız. Bir dakika. Dur, çizemedim arkadaşlar. Çizemedim. Tekrardan çizeceğiz. Arka sayfaya geçtim. Hı. Şuraya bir kafa. Heh. Şuraya da bir göz. Tabii çocuk. Hı. Çocuklar böyle iki tane çocuk çizeceğiz arkadaşlar kalemle. Onlar böyle ip çekecekler. Çocuğun şimdi şöyle şöyle vücudunu yapalım. Evet. Hı. Şimdi bu çocuğun yüzünü ten rengini boyayacağız. Ben boyayalım. Yanına aslında bir tane daha daha çocuk çizeceğiz. Şöyle boyayalım. Resmini boyuyoruz. Hmm. Evet, oluyor işte. Yani çocuğun şapkasını çizdik. Çocuğun şapkasını da çizdik. Yanında bir çocuk. Karşında da bir çocuk var. Şimdi buraya böyle bir düz bir ip çizeceğiz arkadaşlar. Çizelim be. Ve ip çizdik. Bitti. Dur, bence bu resmi silerim arkadaşlar. Heh. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Yenisini yaptım. Görüşmek üzere. <laughs> Abone olmayı unutmayın.